Dünya Bayramı. Takvim gösterdi. Geldi yine yirmi üç Nisan. Tarihte iz bırakmıştı o gün atam. Tüm millet toplanmış, duramıyordu yerinde coşkudan. Bugün armağan, geleceğin nesillerine atamdan. Bugün bizim kutlu günümüz. Sevinçle, mutlulukla, kıvançla doluyuz. Süslendi dört bir yanımız, göklerde dalgalandı al bayrağımız. Atamızdan bizlere kalan en değerli hediye, kıymetini bilmek dünya çocuklarının elinde. Sevgiyle, saygıyla güzelleştirelim günümüzü, dostlukla, kardeşlikle yüceltelim bayramımızı.
Bugün milletçe Türkiye Büyük Millet Meclisimizin, Gazi Meclisimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümüne ulaşmış olmanın mutluluğu içerisinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamanın coşkusunu yaşıyoruz. Milletimizin kadim tarihinde izler bırakan unutulmaz olaylar ve pek çok kahramanlıklar vardır. Tarih, aziz milletimizin esaret altında yaşadığına tanıklık etmemiş, ancak her Türk evladının bayrağı, vatanı, sancağı, kutsal değerleri tehlikeye düştüğünde istiklal ve istikbali için kendi canını seve seve feda ettiğine tanıklık etmiştir. Bundan yüz bir yıl önce ecdadımız tüm imkansızlık ve zorluklara rağmen inanç ve azimle verdiği bağımsızlık mücadelesinde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ülküsüyle topyekün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış, şanlı tarihimizin şeref levhalarındaki en güzel örnek olan İstiklal Harbi'ni zaferle taçlandırarak istikbaline vurulmak istenen prangaları kırmış ve ülkemizin ebedi vatanımız olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açılarak milli iradenin gücü tescil edilmiş, aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından bu önemli gün özgürlük bilincinin unutulmaz nişanesi, birlik ve beraberliğimizin sembolü olarak geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza tüm dünya çocukları ile birlikte armağan edilmiştir. Kutlu olsun. E- Eğitim, milli kültürümüzü ve değerlerimizi yaşatmanın en temel yoludur. İstikbalimizi inşa etme yolunda en büyük gücümüz de eğitimdir. Çocuklarımıza kadim tarihimizi, kültürümüzü ve değerlerimizi aktarmanın öncelikli görevimiz olduğundan hareketle bu sorumluluk bilinciyle onları milli ve manevi değerlerine bağlı, çağına yön verecek bilgi ve beceriye sahip, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak yetiştirmek için durmadan çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Sevgili çocuklar, daha büyük, daha güçlü, kalkınmış ve daha istikrarlı müreffeh bir Türkiye'de yaşamamızın teminatı, bizlerin en büyük umudu, Türkiye'yi geleceğe taşıyacak olan sizlersiniz. Sizler milletimizin umut çiçekleri, aydınlık yarınlarımızsınız. Bağımsızlığımız gibi sizleri de dünyadaki en kıymetli varlıklarımız olarak görüyoruz. Sağlıklı, eğitimli, mutlu bireyler olarak hayata devam etmeniz en büyük arzumuzdur. Tüm çabamız sizlere demokrasisi, ekonomisi, özgürlükleri güçlü, her alanda kalkınmış bir Türkiye bırakmaktır. Atatürk'ün Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yüceltecek sizlersiniz sözüyle inancını ifade ettiği çocuklarımız olarak geleceğin Türkiye'sini sizler inşa edeceksiniz. İnancınızı ve demokrasi bilincinizi hep koruyun. Köklü medeniyetinize ve devletinize güvenin. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sizlere armağan edilmiş ilk ve tek bayramdır. Bayramınızı küresel salgın nedeniyle bu yılda Covid on dokuz salgın tedbirleri dolayısıyla daha özel olarak kutlayacağız. Sevinçleriniz çok, hayalleriniz sonsuz olsun. Sizlerin mutlu olabilmeniz için elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret edeceğiz.
Bu vesileyle Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, Yüce Meclisimizin üyelerini, vatanı ve bayrağı için canını seve seve vermiş bütün şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi, milli mücadeleye canıyla, kanıyla, malıyla, emeğiyle katılmış aziz milletimizin bütün fertlerini rahmet, minnet, şükran ve saygıyla anıyorum.
Hadi bırakın, hadi. Hadi bırakın hep birlikte.
Türk'ün askeri hey sağdan sola. yirmi üç Nisan çocuktur, gençtir, Mustafa Kemal Atatürk'tür. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak, tüm halkımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik